Sen Kur'an okurken sabah namazında وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennetan deyince çocuk hıçkıra hıçkıra ağlayarak birden çığlık attı ve düştü, bayıldı. Tabi bu çocuğu ziyarete gider Hazreti Ömer. Çocuk yarı canda. Kendine gelip ayağa kalkamamış. Öyle bayılma filan değil. Çocuğun kalbi çatlamış demek ki. Çocuğun yüreği çatlamış demek ki. Kalkamıyor çocuk. Cansız. Hazreti Ömer o çocuğu ziyarete geldi. Ömer radıyallahu anh baktı ki çocuk sararmış, solmuş, benzi küle dönmüş. Hazreti Ömer Efendimiz o çocuğun ailesine, babasına sordu. Ne oldu ki buna dedi. Ey Ömer, bu benim oğlum öyle çok Allah'tan korkar, öyle çok Allah'tan korkar ki sen Allah'tan korkanlara, gerçekten Allah'tan korkanlara Allah iki cennet verecektir ayetini okuyunca acaba ben Allah'tan korkmayan biri miyim diye o çocuk o Allah korkusuyla düştü Ömer dedi. Çocuk 2-3 gün sonra öldü. Öldü o çocuk. Ölünce o çocuk kardeşlerim mescidin musallasına getirdiler, cenaze namazı kılınan yere. Hazreti Ömer cenaze namazı kıldıracak, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Koca Ömer, Resulullah'ın dostu Ömer, Peygamber Efendimizin yol arkadaşı Hazreti Ömer, İslam'ın halifesi Hazreti Ömer ağlıyor. Hazreti Ömer öyle ağladı, öyle ağladı ki Allah'ım dedi, şu çocuk kadar Allah'tan korkabildim mi acaba? Şu çocuk kadar Allah'tan korkabildim mi acaba? Allah'tan hakkıyla korkanlar çekinirler yapacakları işlerden. Harama günaha dikkat ederler. Kimse onları uyarmasına gerek yok. Anan, baban, hacı, hoca, müftü efendi, ilahiyatçı, şeyh efendi, komşu, dayın, emmin uyarmaya gerek yok. İnsan hatasını bilir, ayıbını bilir. Siz bildiğiniz haramlardan korunursanız Allah sizi bilmediklerinizden de korur.